Herkese merhabalar. Chevrolet Cruze kalorifer kutumuz. Bir taraf sıcak, bir taraf soğuk arıza şikayeti. Ee, malum kırılan parçamız şu. Burada parça. Biz bunu değiştirdik. Komple yenisiyle değiştirdik. Sağlam bir şekilde. Şu şekilde. Bakın çalışma sistemi bu şekilde. Bir de daha sağlam olsun diye Umut Oto'dan, Kiram Bey'den bu şekilde hazır aparat yapmış. Bunları da destek olarak montajını da yaptım yanına. Çok sağlam oldu. Ömürlük bir şey diyebilirim. Öbürkü incecikti, bu şu anda bayağı bir kalın oldu. Gördüğünüz gibi. Bunun yapılma sistemi bu şekilde. Arkadaşlar bunu güzelce toplayacağız. Herhangi hiçbir trim sesi, hiçbir ses olmaz. Müşterimiz kendisi daha önceden burayı keserek bir şeyler yapmış kendi e, imkanlarıyla. Hem burası açıktı, hava alıyordu buradan. Burayı ben güzelce tekrardan orijinal bir şekilde kapatacağız. Bunu kullanmayacağız başka bir şeyle. Randıman almamış. Bu şekilde yaptık. Aracımız şehir dışından geldi bize de. Çalışma sistemi bu şekilde dediğim gibi. Bu şekilde kesme biçmeyle belli bir yere kadar geçici çözüm arkadaşlar. En garanti çözüm bu şekilde. Önümüz kış. Şu anda birkaç tane müşterim de aradı bu şekilde, yine aynı arızadan dolayı randevu verdim. Yapılan işlemi bu şekilde. Bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar.